علمني رمضان دروسا قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن.
Bismillah, elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Emme ba'd. Ee, kıymetli abiler, inşallah bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kırk hadiste geçen on dördüncü hadisini inşallah sizlere okuyacağım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Mesud'un rivayet etmiş olduğu bir hadiste şöyle söyledi. İmam Buhari ve İmam Müslim bizim için tahriç ettiler bu hadisi. Aleyhissalatü vesselam dedi ki: La yahillu demu mri'in muslimin illa bi'ihde thelâthin. Bir kimsenin kanı ancak şu üç şekilde akıtılır dedi aleyhissalatü vesselam. Birinci olarak es-seyyibu zani. Zinakar, zina yapan bir kimsenin kanı akıtılır. Ve nefsu bin nefsi. Bir nefsi katleden kimsenin kanı akıtılır, yani öldürülür demek istiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Birinci olarak zina yapan kişinin, ikinci olarak Müslüman bir kimseye öldüren kişinin ve üçüncü olarak da ve târikul mufâriku lil cema'a dedi aleyhissalatü vesselam. Müslümanların cemaatini terk eden, yani e, mürtet olan kimsenin kanı akıtılır dedi aleyhissalatü vesselam. Kıymetli kardeşler, İslam dini genel olarak beş şeyi muhafaza altına almıştır. İnsanların hayatına beş şey muhafaza altına almıştır. Ve bu beş şeye zarar veren ne varsa İslam onların bertaraf edilmesi için her türlü hükmü indirmiştir kardeşler. Ta öldürülmeye kadar. Yani bu beş şeyin muhafaza edilmesi için gerekli olan hükümler de Allah Azze ve Celle'nin kitabında veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında bizler gerek onun fiilleriyle gerek onun söylemleriyle görüyoruz. Beş şey kardeşler insan oğluna dair İslam'da muhafaza altına alınmıştır. Ve bu beş şeye zarar veren ne varsa İslam bir an önce onların kaldırılmasını ister. Hatırlayın kardeşler, bu mecliste olan abilerimiz bir önceki derslerden hatırlarlar. Şöyle bir şey söylemiştik. İslam merhamet dinidir, rahmet dinidir. Bir tarafı. Ama bir tarafı da İslam'ın bir tarafı da keskin bir kılıçtır kardeşler. Keskin bir kılıçtır. Biz böyle hadislere baktığımızda veya Allah Azze ve Celle'nin bazı ayetlerine baktığımızda İslam'ın böyle net, sert bir tarafının olduğunu da görmekteyiz. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadise buna delalet etmektedir. Aleyhisselatü vesselam dedi ki ancak üç şeyden dolayı kan akıtılır. Bir, zina yapan kimsenin kanı akıtılır. Yani öldürülür. İki, Müslümanların cemaatini terk eden, Müslümanların cemaatini terk eden yani dinden irtidat eden kimsenin kanı akıtılır. Üç, bir nefsi öldüren, bir cana kasıtlı olarak bir cana kıyan, bir Müslümanı öldüren kimsenin de kanı akıtılır. Yani öldürülür dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Buradan anlıyoruz ki kardeşler veya şeriatın genel naslarından anlıyoruz ki İslam beş şeyi muhafaza etmiştir. Bir, can, insanın canı.
Cana zarar veren ne varsa İslam bunların önünü tamamen kapatır. Genel olarak yiyecekler, içecekler veya e, kısas olarak olmuş olsun, bir cana kıyma olarak olmuş olsun, Allah Azze ve Celle veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde biz bakıyoruz ki tamamen din bunun önünü kapatmış ve canı muhafaza altına almıştır. İnsanın canı, Müslümanın canı muhafaza altına alınmıştır kardeşler. İkinci olarak Müslümanın malı da muhafaza altına alınmıştır. Müslümanların malı muhafaza altına alınmıştır. Eğer bir kimse Müslümanların malına, insanların malına el uzatırsa İslam o eli keser. İslam o eli keser. Gerekli şartlar oluşursa. Üçüncü olarak kardeşler, İslam'ın muhafaza altına almış olduğu şeylerden bir tanesi zinadır. Nesildir aslında. Nesildir ve buna sebep olan, bunu ortadan kaldıran şey zinadır. Ve İslam zinayı haram kılmıştır. Çünkü nesli İslam güvence altına almıştır kardeşler. Nesil ehemmiyetlidir. İslam da buna gereken ehemmiyeti fazlasıyla vermiş. Nesle zarar verecek, gayrimeşru çocukların olmasına sebep olacak ne varsa İslam bunların önünün hepsini kapatır. Sonuç olarak buna e, engel olmasıyla beraber, yani nehi, bunun hakkında nehirler gelmesiyle beraber eğer zina gerçekleşmişse bunun için de kat'i naslar indirmiştir İslam dini. Nesli muhafaza etmek adına, insanlığı, çocukları muhafaza etmek adına. Dördüncü olarak İslam'ın muhafaza altına almış olduğu şeylerden bir tanesi dindir kardeşler. Din. İslam bizim dinimiz, dini muhafaza altına almış ve kim aksini iddia ederse, kim aksi bir halde gelirse, yani dinden, İslam'dan sonra mürted olursa böyle insanlar aynı şekilde öldürülür abiler. Mürted olan insanlar öldürülür. Dört şey zikrettim abiler. Can, mal, nesil, din ve beşincisi de akıldır abiler. Akla zarar veren ne varsa İslam kesinlikle bunları ortadan kaldırır. Kesinlikle bunlar aklı örten, aklı genel olarak aklı bulandıran, aklın gitmesine sebep olan ne varsa İslam bunların bertaraf edilmesini istemiş ve buna dair çok net hükümleri indirmiştir. Bu beş şeyi abiler mutlak olarak insanlığa dair, insanlara dair korunması, muhafaza altına alınması gereken şeylerdir. Şimdi biz bu hadise de baktığımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zahiren hadisinden anlamış olduğumuz üzere kardeşler, zina yapan bir kimsenin kanı akıtılır dedi aleyhissalatü vesselam. Zina yapan bir kimsenin. Niye kardeşler zina yapan bir kimsenin kanı akıtılır? Yani İslam bu konuda o kadar net, o kadar sert bir hüküm indirmiş ki tamamen bunun önünün kapatılmasını ister. İslam'da hükümler, İslam'da had cezaları, cezalar o suçun önünün tamamen kapat- kapatılması içindir. Ve zina öyle o kadar pis bir günahtır ki kardeşler, öyle pis bir şeydir ki Tamamen bununla nesil emniyetsizliğe ulaşmış olur. Zina varsa insanlarda ar, namus mevsumu tamamen mefhumu tamamen kaybolur. Zina varsa gayru meşru çocuklar olur. Zina varsa kadınlarda iffet, namus diye bir şey kalmaz. Zina varsa bahçelerde, parklarda gayru meşru çocuklar atılmış veya çöp konteynerlerine atılmış çocuklar daha fazla olur. Zina varsa insanlar maldan, can, malları konusunda, canları konusunda veya evlatları konusunda bir emniyetsiz olurlar abi. Bunun için zina çok pis bir günah olduğundan dolayı, insanların üzerinde çok ağır etkileri olduğundan dolayı toplumu hem fert olarak hem de bir toplum olarak ifsad ettiğinden dolayı İslam insanlar zarar görmesinler, kadınlar bundan etkilenmesin, erkekler bundan etkilenmesin, çocuklar bundan etkilenmesin, yetimhaneler gayrimeşru çocuklarla dolmasın, anne baba sevgisinden uzak çocuklar, psikolojisi bozuk çocuklar olmasın, olmasınlar diye İslam zinayı haram kılar kardeşler. Bunda toplumun maslahatı vardır. Bunda insanlığın maslahatı vardır. Bunda hem kadın olarak hem erkek olarak fertlerin maslahatı vardır. İnsanlığın maslahatının, mutlak maslahatının olmuş olduğu yerlerde İslam'ın keskin bir kılıcı vardır kardeşler. Mutlak olarak önünü kapatır. Bundan dolayı eğer bir insan zina yaparsa, bekarsa, bekarsa ona değnek vurulur. Eğer evliyse o recm edilir, öldürülür kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamalarını her birimiz biliyoruz. Niye evliyse? Yani bekara niye sopa vuruluyor, evli niye öldürülüyor? Çünkü evliyi Allah azze ve celle bir evlilik nasip etmiş. Yani o tatmin olmayan duygularını evlilik yoluyla tatmin edebilir. Buna rağmen insan harama düşüyorsa cezası bekarınkinden daha ağırdır evli bir kimsenin. Bundan dolayı kardeşler İslam nesli muhafaza altına almıştır. Bir insan zina ederse bunda İslam'da had cezası vardır böyle insanlar için. Tabi böyle cezalar nerede uygulanır? İslam devletinde. Böyle cezalar İslam devletinde, İslam ahkamlarının uygulanmış olduğu yerlerde uygulanırlar. İkinci olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki وَالنَّفْسُ بِالنَّفْسِ. Cana can dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kim kasıtlı olarak bir canı öldürmüşse, bir cana kıymışsa bir Müslüman, özellikle kardeşler kafirlerin öldürülmesiyle alakalı konuşmuyorum. Bununla alakalı tafsilat var. Bir Müslüman bir Müslümanı kasten öldürmüşse cezası öldürülmesidir. Dünyalık cezası öldürülmesidir. Allah Azze ve Celle böyle bir kimsenin ahiretteki cezası için dedi ki وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ cehennem. Kim kasıtlı olarak bir mümini öldürürse onun cezası, onun karşılığı cehennemdir dedi Allah Azze ve Celle Nisa suresinde. Bir Müslümanı öldürmenin cezası çok büyüktür kardeşler. Hem dünyada hem ahirette. Bakın dünyadaki karşılığına bakın. Dünyada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki وَالنَّفْسُ بِالنَّفْسِ. Böyle bir kimse öldürülür. İslam devletinde bir kimse kasıtlı olarak bir mümini, bir Müslümanı öldürürse cezası onun da cezası öldürülmesidir. Ancak onun ailesi Karşı tarafı affederse. Yani velileri karşı tarafı öldüren kişiyi affederlerse bu durumda tamam, yapacak bir şey yok. Ama haddin uygulanmasını onlar da isterlerse böyle bir kimse yapmış olduğuna karşılık olarak öldürülür. Çünkü kardeşler İslam'ın muhafaza altına almış olduğu en önemli şeylerin bir tanesi candır. Can. Allah Azze ve Celle canı muhafaza altına almıştır. Cana ne zarar verirse ister yiyecek olsun ister içecek olsun haram kılınmıştır genel olarak. Veya öldürme kastıyla cana ne zarar verirse onun karşılığı da Allah Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki وَالنَّفْسُ بِالنَّفْسِ. Nefse karşılık nefis, cana karşılık can demiştir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'in rivayetinde. Veya Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buna benzer bir e, ibare olarak dedi ki Bakara suresinde ve ketebna lehum veya şöyle e, daha önce Tevrat'ta belirtmiş olduğu hüküm için dedi ki biz onlarda cana canlı onların üzerine yazdık dedi Allah Azze ve Celle. Sonra bizim için de dedi ki sizin için kısasta hayat vardır. Sizin için kısasta hayat vardır. Hayat vardır ey akıl sahipleri dedi Allah Azze ve Celle. Sizin için kısasta hayat vardır. Eğer karşı tarafın ailesi, velileri affederlerse bu durumda bir beis yoktur. Kişi affedilir. Ama haddin uygulanmasını isterlerse cana candır kardeşler. İslam'da karşı taraf öldürülür. Üçüncü olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki cemaatini terk eden kimse de öldürülür. Cemaatini terk eden kimseden kasıt aleyhissalatü vesselam şunu ifade etmiştir. Dinden çıkan, yani Müslümanların cemaatini genel olarak terk eden bir kimse öldürülür. Müslümanların cemaatini terk etmekten kasıt ise yani dinden dönmektir. Bir kimse İslam'dan sonra küfre dönerse böyle bir kimseye had cezası olarak da kardeşler, eğer tabi İslam'a geri dönmüyorsa, bunu belirtmiş olalım. Davet yapılıyor, tebliğ yapılıyor, yapmış olduğunun hata, yapmış olduklarının hata olduğu kendisine beyan ediliyor. Ama buna rağmen adam tövbe etmiyor, tekrardan İslam'a girmiyor. Böyle bir kimse İslam toprakları üzerinde yaşayamaz kardeşler. Böyle bir kimse küfrüyle beraber, şirkiyle beraber İslam topraklarında yaşayamaz. Ya tövbe edecek, dönecek, küfürlerinden tövbe edecek, İslam'a tekrardan dönecek. Ya da böyle bir kimsenin cezası öldürülmesidir kardeşler İslam topraklarında. Evet. İslam bu beş şeyi muhafaza altına almıştır. Bu beş şeye zarar veren ne varsa İslam onların ilgası için çalışır. Allah Azze ve Celle anlamayı, fehmetmeyi bizlere nasip etsin. Allahümme amin ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.